Selam arkadaşlar, bugün Yandere Simulator'da ateş şeytanı olacağız.
Be there, all right? Don't keep me waiting.
Okay, okay. I'll be there.
Şimdi ilk olarak şeytan kulübüne gitmeniz lazım ve oradaki bıçağı almanız lazım. Aha, geldik. Şimdi bıçağı aldım ben. Sonra buradan çıkmanız lazım ve biriyle arkadaş olmanız gerekiyor. Ben şu an zamanı biraz atlatacağım çünkü bu saatte insanlarla arkadaş olamıyoruz, görev alamıyoruz. Bu yüzden zamanı biraz sonraları aktaracağız. Sonra belli kişileri, yani istediğimiz kişiyi arkadaş olarak yani görevini yapacağız ve arkadaşı olacağız. Ben genelde normal görevleri tercih ediyorum ama kimin görevini yapacağınız size kalmış. Yani istediğiniz kişiyle arkadaş olup öldürebilirsiniz. Neyse. Şimdi kütüphaneye gidiyorum ben. Oradaki kızın görevini yapıyorum. Yani zaten çok uzak değil. Direkt görevi
I have how is real
alabiliyorsunuz. Şimdi görevi alıyorum. Buradan ödevini yapıyorum kızın. Sonra görevini yaptığını söylüyorum. Sonra bizi takip etmesi lazım. Yoksa burada öldürürsek herkes görür. Arkadaşlar buralarda yaptığım şeyler biraz farklı çünkü ben aslında bıçağı ateş yapmayı unuttum. Yani bıçağı ısıtıp kuru kafaya tekrar koymamız gerekiyor. Ama şu an bunları unuttum. Bu yüzden şu an kayıt devam ediyor. Yani şu an seslendirmeyi kayıttan sonra yaptığım için burada hata yaptığımı size söylüyorum. Burada öldüreceğim ama bıçağın şey olduğunu hatırlıyorum. Ve şimdi bıçağı ısıtmak için ilk olarak teknoloji kulübüne gideceğiz. Bıçağı ısıtacağız ve buradaki kuru kafayla koruyacağız bıçağı.
Do you yearn for my power that badly?
Sonra burada bir şeyler diyecek şeytan.
Very well. Have a taste.
Sonra bıçak yanmaya başlayacak ve alacağız. Şimdi bıçağı alıp tekrar arkadaş olduğumuz kişiyi oraya çağıracağım ben. Yani siz böyle hatalar yapmayın. Şimdi onu çağırmak için üst kata gidiyorum. O zaten şu an gelmiştir.
Şimdi onu çağırdım tekrardan. Burada onu öldüreceğim. Yani burası olmak zorunda değil ama burası genelde kimsenin gelmediği yer olduğu için birilerini burada öldürüyorum ben. Şimdi kendisi ölüyor. Psikolojimi düzeltmek için güleceğim biraz. Tamamdır. Şimdi beş kişiyi daha öldürmemiz lazım. Çünkü beş kişi daha şeytanı vermemiz lazım.
I have to write a real.
Bu çocuğun görevini yapacağım ben. Şimdi görevini yapacağım çocuğun. Şimdi şeyi yaptım ben. Ödevini yaptım çocuğun. Şimdi çocuğa gidip ödevini yaptığını söyleyeceğim. Yani yaptığımı söyleyeceğim ama neyse. Ay yanlış çocuk, bu çocuk işte.
Oh my.
Şimdi söylüyorum. Onu da çağıracağım aynı yere. Böyle rastgele beş kişiyi öldürmeniz lazım. Yani şu an öldürdüklerim şart değil. İstediğiniz kişiyi öldürebilirsiniz. Şimdi çağırıyorum. Geliyor. Şimdi bıçakla bu çocuğu öldüreceğim. Aha, beş kişi daha böyle öldürüyoruz. Arkadaşlar siz yani sıkılmayın diye beş kişiyi hızlıca öldürdüm geldim. Şimdi zamanı biraz atlattım, atlamamız lazım. Çünkü sınıf zamanında herkes sınıfta oluyor ve cesetleri kimse görmez biz taşırken. Bu yüzden class time gelene kadar atlıyorum zamanı. Tamam. Zamanı atlattım biraz. Şimdi cesetleri taşıyıp oraya götüreceğiz. Kimseyi yakalanmamamız gerek. Ve bilgisayarda Yandere Simülatör oynuyorsanız kimseye yakalanmamanız gerek. Şu an oynadığın Android hali biraz daha insanlar böyle sonradan fark ediyor ve geç fark ediyor. Bu yüzden rahatlıkla cesetleri taşıyorum. Oh. Buradaki kişiler yani Raybar'ı varsa geberebilirsiniz, yani sizi gebertir. Bu yüzden onun olmasına dikkat edin. Ben şu an Android sürümündeyim diye fark etmedi ama bilgisayar sürümündeyseniz kesinlikle beklemeniz lazım. Şu an herkesi götürüyorum. beş kişi, dört kişiyi götürdüm. Şimdi sonuncuyu götürüyorum. Şu an class time gördüğünüz gibi ben az önce class time sınıf ondan önce cesetleri götürdüm. Şimdi son cesedi götürüyorum.
Şimdi cesedi bu daire yere koyuyoruz. Hmm, yanlış yere koydum şu an.
You have proven your worth.
Dairenin içerisine koymanız lazım.
Very well.
Şimdi şeytan size güçlerinizi verecektir.
I shall lend you my power.
Burası biraz konuşuyor işte şeytan. Ve bakar mısınız? Şeytan olduk ama gözlerimiz niye rakun gibi? Yani anlamadım gitti. Neyse şimdi herkesi öldürebiliriz. Ama istediğiniz kişileri öldürebilirsiniz. Yani herkesi öldürmek şart değil. Ben öldürmek istiyorum. Mesela şu hocadan başlayacağım. Gülme tuşuna basarak öldürebiliyorsunuz. Bilgisayarda oynuyorsunuz. C T R L'ye basıp Android'de oynuyorsunuz. Sol alt kısımda gülme işareti var. Ona basınca giriyorsunuz. Ona basılı tutunca bir şey yapıyorsunuz. otuz altı falan giriyorsunuz. Ve girince şeytan oluyorsunuz. Böyle ateş ediyorsunuz. Herkesi öldürmeyeceğim ben. Oyun biraz bug'lı olduğu için hocalar ölmeyebiliyor veya ölüleri fark etmiyor. Öldürüyorsunuz da. Şimdi herkesten intikam alacağım. <laughs> Ama hoca hala ayakta ya. Bug'lı bu oyun valla. Android desen bug'lı, bilgisayar desen bug'lı. Onu yapan kişi hiç mi düzeltmiyor bunları? Neyse. Herkesi öldüreceğim. Geberteceğim. Lütfen merhaba. Biraz sinirlendim burada. Geberin. Bana bakmayın. Geberin siz. Şu kızı öldürmeyecektim ya, zorbalanan kızı. Neyse. Şimdi gezeceğim gezeceğim öldüreceğim. Arkadaşlar bu arada bu böyleyken müdürü öldüremiyorsunuz ve müdürün yanına gittiğinizde fazla yaklaşırsanız sizi gebertiyor yani. Size bir tür silah sıkıyor da değil mi? Evet. Silah sıkıyor. Normal şeytan olmasın silah sıkıyor size. An çünkü annemiz Ryoba bir katildi. Zaten biliyorsunuzdur. Neyse herkesi öldüreceğim. Ve bu arada attığımız ateş topları geçebiliyor böyle duvarların arasından, bakın. Ve o yüzden yanlışlıkla birini öldürebilirsiniz denebiliriz mesela. Mesela burada herkes Bir dakika. Çünkü herkesten nefret ediyorum. Senpai dışında. Bu arada arkadaşlar Senpai'yi da öldüremiyorsunuz. Ama Raibaru'yu öldürebiliyorsunuz. Yani kendisi ölümsüz olarak tasarlanmış bir karakterken ölüyor. Üst kata çıkıyorum ve burada da herkesi öldüreceğim. Um, nereden başlasam? Heh. Şu an olaylardan çantayı açmış mıyım diye bakıyorum çünkü hep bu videoyu yüklüyorum. Yani ben biliyorum. Gerçi gelmiyor ama hep, hepsini geberteceğim. Ama hocalar bir türlü yani bug'a giriyor hocalar. Ölmüyor desem ölmüyorlar yani. Aha biri, biri görmüş gidiyor. Neyse siz ki beni başkaları görmesin. Ve bu arada polisi çağırdıklarına bir animasyon geliyor ama bilmiyorum yani. Bug'dan dolayı o gelemiyor olabilir yani. Şimdi buradaki sınıf, bu sınıftakileri de öldüreceğim tamamen.
It's you!
Zanlılar. Şimdi bir müdüre bakacağım da ona ateş atarsak da ölmüyor yani.
Impossible. You must be. Not another step. A wise decision.
Ölümsüz müdür. Yaklaşınca bize silah çekiyor. Fazla yaklaşırsanız da şeyine vuruyor. Bıçakla odaya girerseniz de direkt vuruyor. Şimdi biraz daha ilerlemesini bekleyeceğim. Mesela birine bak ilk birinde çorba yapacağım. Kim yapsam acaba? Hocayı yapacağım ben. Ama önce her yere taramalı böyle ateş sıkacağım. Çünkü zevk oldu bende. Zevkini yapıyorum işte. Neyse çıplak ayaklarım var. Şimdi geliyorum buraya. Nedense bilmiyorum ama videonun şu an sonuna geldik diyebiliriz. Çıkabilirsiniz istiyorsanız. Ama like at veya videoyu izleyin. Yani like veya abone olmanız şart değil, tamam mı? İzleyin. Tek istediğim bu yani. Şimdi bir tane hocayı çorba yapacağım.
Biraz şurada gülelim. Şurada biraz taramalı atayım etrafa. Çok güzel değil mi ya? Oh. İşte gülme tuşuna basılı tutunca böyle oluyor ve eğer farklı bir animasyonla yapacaksanız karakterinize böyle duruşu bozuluyor. Yani şeytan duruşu bozuluyor. Veya bıçak alabiliyorsunuz elinize. Ama şeytanken elinize bıçak alırsanız hocalar falan görünce sizi direkt öldürüyor veya polisi arıyor işte. Şimdi bir dakika, hoca ölmemiş mi orada? Neyse. Mom, dad, herkes gördü, öldü. Ne yapacağım ben? Neyse. Hoca ölmemiş işte. Bug'lar var böyle. Ay, fotoğraf çektim yanlışlıkla. Böyle bug'lar var. Bakın. Hoca hala hayatta ya. Ateş etsem de ölmüyor yani bu. Önceki denemelerimde hepsi ölmüştü. Neyse. Burada geziniyorum işte. Öldürecek başka biri var mı diye. Sonra Cema. Ne yaptım acaba ya? Hı, kayıt devam ediyor. Şimdi bir hocayı getirdim. Burada çorba yaptım. Ve yani bıçak değilden istedim. Sol üstte de polisin geleceği zaman yapıyor. Yani ben polis hızlı gelsin diye biraz oyalandım. on yedi saniye kaldı. on beş, on dört. Şimdi ben bunu kapıya koyacağım. Boşu boşuna. Ah, geliyor. Ee, olması lazım. Aa, bug'a girdi oyun. Vallahi bug'a girdi. Burada polis gelmeli ya. Polis gelecek, bizi görecek, kaçacak. Neyse arkadaşlar, bug'tan dolayı olmadı. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Daha Yandere Simulator videoları istiyorsanız videolarımı izleyin. Bu kadar. Görüşürüz.